Atalarımız, dedelerimiz uzun süren kış şartlarında ve meşakkatli devam eden kış şartlarında bu atasporumuzla kış aylarında yarışmışlardır. Bu kayık yarışlarımızı gelecek nesillere aktarmak, gençliğimize ve çevremize duyurmanın kıvancını ve mutluluğunu yaşıyoruz. En son iki bin on yedi yılında yapmıştık bu yarışlarımızı. Ondan sonra kar yağışlarının az olması ve pandemi nedeniyle beş yıldır yapamıyorduk. Bu kayık yarışlarının tarihi bile belli değildir. Bu kayıklarımız özel olarak evlerde saklanmakta, havlu ve battaniyelerin içerisinde nemden korumak için. Bu kayıklarımızın e, bir met-, bir buçuk metre uzunluğunda, yirmi beş santimetre genişliğinde olmaktadır. Bunların çeşitli hikayeleri vardır bu kayıkların ve çeşitli isimleri de vardır. İmparator, Rüzgar, Yıldırım, Hacı Esed, Yanımalaklı gibi. Mesela bu Yanımalaklı kayığın bir efsanesi, bir rivayeti. Kayığı takas ederken bir mandayla takas etmişler. Adam vermemiş sahibi. Yanında da malağı olursa veririm demiş. Yanı, yanı malaklı olmuş. Atalarımızdan gelen geleneği bozmayarak birinciye boğa, ikinciye koç, üçüncüye hindi verilmektedir. Bu sene de aynı şekilde devam edecektir. Dedelerimizden, mahalle sakinlerinden aldığımız bilgiye göre altı yüz yıldır nesi bu geleneğin devam ettiği söylenmektedir. Biz de diyoruz ki adrenalin, hız, macera dorukta, altı yüz yıldır devam eder dedede, oğulda, torunda, gerçek kayık yarışları Ağlı Sinan yolunda diyoruz.
Şu tarihi kızaklarımız var. Dedeme sorardım ben, ne zaman yapıldığını bilmiyorum derdi. Ben de iki bin altıdan beri buralarda yarışıp derece yapıyorum. En son iki bin on yedide birinci oldum. iki bin altıda benim kardeşim var, o birinci oldu.
İyi çek, iyi.